Arkadaşlar, Keşfet Matematik kanalına hoş geldiniz. Bugün bir teşekkür etmek istiyorum. Kanalı açalı daha henüz 2 hafta falan oldu. Bu 2 hafta içinde herhalde en çok aboneyi ben bugün aldım. Gün geçtikçe inşallah abonelerimiz artacaktır. Bunu özellikle kanalıma daha önce haberdar olup da abone olup arkadaşlarına öneren öğrencilere ben teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten sizlerin gönderdiği sorular sayesinde, sizlerin destekleriniz sayesinde bu kanal hızlı bir şekilde büyüyor. İnşallah daha da büyüyecek. Abone sayısı artınca bugün güzel böyle bir sürü soru gelir diye tahmin ettim. O yüzden bir arkadaşımız bir soru gönderdi. Ben biraz bekledim. Birkaç soru daha gelsin böyle beraber çözelim diye. Ama gelmedi. Şu saat oldu. Saat 11.30. Ben de bir an önce bu soruyu çözeyim, yükleyeyim. Arkadaşımız mağdur olmasını istedim. Biraz geç de olsa bu videoyu çekmek istiyorum. İnşallah kısa bir sürede kanala yüklenebilir bu soru ve arkadaşlarımız da izler. Sizler de izlerken bir şeyler öğrenirsiniz. Bir tane soru olduğu için birazcık konu anlatımlı bir şekilde soruyu anlatmayı düşünüyorum. Yani özellikle bu tarz sorular sık sık karşımıza çıkıyor. Hem LGS sınavına çıkıyor, hem TYT sınavına çıkıyor, hem KPSS sınavına çıkıyor. Yani bir sayının kaç basamaklı olacağıyla alakalı bir soru sık sık karşımıza çıkan bir soru tarzı. Öncelikle birazcık basamak kavramından bahsedeceğim ve sizden aslında neyi istediğini, neyi hesaplamanız gerektiğini anlatacağım. Şimdi gençler, bir sayı mesela ne olsun? 35.000 dediğimiz bir sayı. Bakın buradaki 35.000'in özellikle basamak sayısıyla alakalı sorulardaki önemli olan son 3 basamaktır. Yani buradaki mesela sıfırların olduğu basamaklardır. Yani aslında bu son 3 basamağı ben 10 üzeri 3 çarpanıyla gösterebilirim. Yani 35 çarpı 10 üzeri 3'tür. Burada onun kuvveti kaç basamak olduğunu, daha doğrusu kaç sıfır olduğunu gösterir. O yüzden soruları çözerken ben onun kuvvetini elde etmeye çalışırım. Yani 35 bakın 2 basamaklı bir sayı. Onun haricindeki buraya 0 eklendikçe basamağı ne arttırmış olur? Onun kuvveti arttırmış olur. Basamak sorularında her zaman onun kuvvetini elde etmeye çalışın ve onu bulmaya çalışın. Peki onun kuvveti nasıl elde edilir? Onun kuvvetleri dediğimiz şey 10 üzeri x dediğimiz şey aslında 2 üzeri x ile 5 üzeri x'in çarpımıdır. Çünkü 10 sayısı 2 ile 5'in çarpımıdır. Hep bize 2 ve 5 çarpanlarından bahseder. Bakın soruda da yine 2 ile çarpılmış ve 5 ile çarpılmış. Yani elde edeceğimiz sayı 2'nin kaçıncı kuvveti, 5'in kaçıncı kuvveti, biz onu bulmaya çalışacağız ve ona göre onun kuvvetlerini bulmaya çalışacağız. Adım adım size göstermek istiyorum gençler soruyu çözerken. İnşallah anlaşılmıştır. Soruyu çözerken daha iyi anlayacağız diye düşünüyorum.
Şimdi gençler öncelikle A yerine yazdığımız sayıya bakalım. A yerine 3125 sayısı yazılmış. Bu sayı nedir? 3125 boşu boşuna verilen bir sayı değil, onu söyleyeyim. 3125 5'in bu kuvveti 5'e bölünebiliyor bakın. 31'i 5'e böldüğümüz zaman 6, 12'yi 5'e böldüğümüz zaman 2 kere var, 25'i 5'e böldüğümüz zaman 5 kere var. 625 oldu. Yine 625'i 5'e böldüğümüz zaman 6'da 5 1 kere var. 12'de 5 yine 2 kere var. 25 5'te 5'te pardon 625 6'da 5 1 kere var. 12'de 2 kere var. 2 kere 5 10 kaldı 2. 25'te 5'te 5 kere var. 125 oldu. 125'i 5'e bölünce 25, 25'i 5'e bölünce 5, 5'i de 5'e böldüğümüzde 1. Yani burada 3125 dediğimiz sayının da aslında ne olduğunu öğrenmiş olduk. Biz 5 üzeri 5 olduğunu öğrenmiş olduk. Bu 5 üzeri 5 önemli. Daha sonra 5 üzeri 5 ile çarpacağız. Bakın ne diyor soruda? Tablonun hücrelerin sayılar okların gösterdiği yönde yan hücreye geçerken 2 ile çarpılıyor. Alt hücreye geçerken 5 ile çarpılıyormuş. Yani yan tarafa geçerken 1, 2, 3 defa 2 ile çarpacağız. 2 çarpı 2 çarpı 2 gelecek. Aşağıya geçtiğimiz zaman 5 ile çarpacağız. Yine sola doğru gittiğimizde yan tarafa geçtiğimiz için yine 2 ile çarpmaya devam edeceğiz. Aşağı gittiğimizde 5 ile çarpacağız ve yan tarafa doğru giderken yine 2 ile çarpacağız. Kaç defa 2 ile çarptım, kaç defa 5 ile çarptım. Onu bulduğum zaman x'i bulmuş olurum. Yani x dediğim sayı 5 üzeri 5'i bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 defa 2 ile çarpmışız. O yüzden 2 üzeri 8 ile gösteriyorum bunu. 2 çarpı 2 üzeri 8. Bir de 2 defa 5 ile çarpmışım. Bunu da 5 üzeri 2 diye gösterebilirim. Burada 5 üzeri 5 ve 5 üzeri 2 tabanlar aynı olduğu için üstler toplanır mantığından üstlerini direkt toplayabiliriz. X dediğimiz sayı 2 üzeri 8 çarpı 5 üzeri 7 oldu. Şimdi tabanlar da farklı, üstler de farklı. Hocam biz onun kuvvetini nasıl elde edeceğiz burada? Gençler burada kuvveti büyük olanı ben kuvveti küçük olana benzetebilirim. Yani 2 üzeri 8'i 5 üzeri 7'ye üstü aynı olsun diye istersem 2 üzeri 1 çarpı 2 üzeri 7 diye yazabilirim. 2 üzeri 7 ile 5 üzeri 7'nin çarpımı da bana 10 üzeri 7'yi verecektir. Yani x dediğimiz sayı ne olmuş oldu? 2 çarpı 10 üzeri 7 olmuş oldu. Onun kuvveti önemli. Kaç basamaklı bir sayı mesela x dediğimiz sayı? 0, 7 tane 0 var, bir de 2 var. 8 basamaklı bir sayı. X'i buradan bulduk. X'in artık 2 çarpı 10 üzeri 7 olduğunu biz biliyoruz. Sonra devam edeceğiz. Bir de y'yi bulalım. Daha sonra x ile y'yi çarpmamız gerekecek çünkü. Yine y'yi bulmak için bakın bir defa 2 ile çarptım. Yan tarafa gittim. Aşağı indiğimde 5 ile çarpıyormuşum. Yanlara gittiğimde yine 2 ile çarpıyormuşum. Aşağı gittiğimde 5 ile çarptım. Yana gittiğimde yine 2 ile çarpmaya devam ediyorum. X'ten devam ettiğim için x üzerinden şey yapayım. Şimdi x dediğimiz sayı 2 çarpı, isterseniz ayırayım. 2 üzeri 8 çarpı 5 üzeri 7 demiştik. Tekrardan 2 ve 5'in kuvvetleri geleceği için bu şekilde gösterdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 defa 2 ile çarptım. 2 üzeri 7. Yine 2 defa 5 ile çarptım. 5 üzeri 2. Şimdi 2 üzeri 8 ve 2 üzeri 7 üstleri toplarsak 2 üzeri 15 olur. 8, 7 daha 15. 5 üzeri 7 ve 5 üzeri 2 üstleri toplarsak 5 üzeri 9 olmuş olur. Buradaki 2 üzeri 15 çarpı 5 üzeri 9'u yine ben üstü büyük olanı küçük olana benzetmek için bak bunu yapıyorum. 9 çıkarttığım zaman 15'ten 6 kalır. 2 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 9 diye yazabilirim. 2 üzeri 9 çarpı 5 üzeri 9'u da ben istersem 10 üzeri 9 diye gösterebilirim. Burada bakın y dediğimiz sayı ne olmuş oldu? 2 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 9, 5 üzeri 9 bana neyi verecek? İnşallah hata yapmamışımdır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, 7 defa çarptık. Hata yok gibi görünüyor şimdi. Evet, 2 üzeri 6 çarpı 10 üzeri 9 diye gösterebiliriz. Y dediğimiz sayı da 2 üzeri 6 çarpı 10 üzeri 9. Şimdi bizden x ile y'nin çarpımını istiyor. X çarpı y dediğimiz sayı, x çarpı y dediğimiz sayı, x dediğimiz sayı 2 çarpı 10 üzeri 7 idi. Yine y dediğimiz sayı da 2 çarpı 10 üzeri 9'du. 2 üzeri 6 çarpı 10 üzeri 9 pardon. Bu 2 üzeri 6 ile 2'nin çarpımı 2 üzeri 7 yapmış olur. 10 üzeri 7 ile 10 üzeri 9 da bana 10 üzeri 16 sayısını verir. Hata yoktur inşallah. Şimdi 2 üzeri 7'yi bulmamız lazım. 7 defa 2'yi çarpıyoruz. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16, 16 kere 2 32, 64, 128. 128 sayısını veriyor 2 üzeri 7. 128 çarpı 10 üzeri 6 dediğimiz, 10 üzeri 16 dediğimiz sayıda 16 tane 0 vardır. Yine 3 basamakta 128'den geleceği için toplam 19 basamaklı bir sayıdır diyebiliriz gençler. Sorunun çözümü bu şekilde. İnşallah faydalı olmuştur. İnşallah anlaşılmıştır. Bakın gençler, kaçıncı sınıfa gidiyorsanız gidin. Hangi sınava hazırlanıyorsanız hazırlanın. Siz sorularınızı gönderin. Ben sorularınızı belli gruplar haline düzenlerim. Birkaç tane arkadaşımın sorusuyla bir araya getiririm gerekirse. Ama mutlaka çözmeye çalışırım ve çözerim diyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Sizden tek istediğim şey güzel güzel sorular göndermeniz ve arkadaşlarınızı da haberdar etmeniz. Bakın böyle bir kanal var, bize yardımcı oluyor, sorularımızı çözüyor hoca diye söyleyin. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce size yardımcı olmaya devam edeceğim gençler. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.